Yumurtalık kanserinin asla göz ardı etmemeniz gereken 10 yaygın belirtisi. Merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Yumurtalık kanseri sessiz katil olarak bilinir. Çünkü erken belirtileri sıklıkla gözden kaçırılır. Ancak uyarı işaretlerini bilmek büyük fark yaratabilir. Bu videoda birçok insanın gözden kaçırdığı yumurtalık kanserinin 10 tipik göstergesine bakacağız. Bu belirtiler ilk başta hafif görünebilir ancak vücudunuzun sizin için tehlikeli bir şeyi iletme yolu olabilirler. Göz ardı etmemeniz gereken uyarı işaretlerini ve sağlığınızı nasıl koruyacağınızı öğrenmek için bizimle kalın. Birinci, karın şişkinliği. Karın şişkinliği, birçok kadının görmezden geldiği yumurtalık kanserinin en yaygın semptomlarından biridir. Bu belirti, karında sıvı birikmeye başladığında ortaya çıkar. Genellikle kanser hücrelerinin yayılmasının neden olduğu asit olarak bilinen bir durum. Karın şişliği, midenin gergin olmasına neden olabilir. Ağır bir yemekten sonra olduğu gibi dolu veya normalden çok daha büyük. Ancak yumurtalık kanserine bağlı şişlik devam eder ve zamanla kötüleşebilir, çok fazla yemek yemememe rağmen. Birçok kişi bunun aşırı yeme, hazımsızlık veya kilo alımından kaynaklandığını varsayar. Ancak devam eden ve rahatsız edici hale gelen şişlik uyarı işaretidir. Bu rahatsızlığa alt karın bölgesinde ağırlık hissi de eşlik edebilir. Şişkinlik daha az ciddi hastalıkların bir belirtisi olduğundan bazen ciddileşinceye kadar gözden kaçırılır. Birkaç hafta süren inatçı, açıklanamayan şişlikleriniz varsa bir doktora görünmelisiniz. Yumurtalık kanserinin erken teşhisi tedavinin başarı şansını arttırır. Bu nedenle bu semptomu tanımak ve ona göre hareket etmek önemlidir. İkinci, pelvik veya karın ağrısı. Açık bir nedeni olmadığı anlaşılan pelvik veya karın ağrısı, yumurtalık kanserinin başka bir erken göstergesi olabilir. Bu ağrı, boynun alt kısmındaki kramplara veya rahatsızlığa benzer şekilde hafif bir şekilde başlayabilir. Mide veya pelvik bölgede hissedilebilir, ancak zamanla kötüleşebilir. Ağrı genellikle kalıcıdır ve keskin, donuk veya sinir bozucu olabilir. Ancak bu ağrı bazı kadınların adet döneminde yaşadığı kısa süreli kramplardan farklıdır. Yumurtalık kanseriyle ilişkili rahatsızlık aylık bir döngüyü takip etmiyor ve hastalık geliştikçe kötüleşme eğilimi gösterir. Bu ağrı, tümörün büyümesi ve karın organlarına baskı yapması nedeniyle oluşur. Kanser hücrelerinin diğer dokulara yayılmasıyla da meydana gelir. Bazı kadınların bel veya uyluk bölgesinde ağrıları olabilir. Bu da kanserin sinirler ve diğer pelvik dokular üzerindeki etkilerinin bir sonucudur.
Ne yazık ki hastalıklarda pelvik veya abdominal rahatsızlık yaygın olduğundan irritable bağırsak sendromu ve idrar yolu enfeksiyonları gibi hastalıklar sıklıkla yanlış anlaşılır. Ancak rahatsızlığınız yeni ise, şiddetli ise veya birkaç haftadan uzun sürüyorsa tıbbi yardım almalısınız. 3. Yemek yemede zorluk ve çabuk doymak hissi. Yumurtalık kanserinin daha az belirgin semptomlarından biri yemek yeme güçlüğü veya çabuk doymak hissidir. Yemek yemeye başladıktan sonra çabuk doymak, büyüyen tümörün mide ve bağırsaklara baskı yapması sonucu ortaya çıkar. Tek seferde güvenle tüketebileceğiniz yiyecek miktarını sınırlandırır. Aç yemeye başlayabilirsiniz ancak birkaç ısırıktan sonra kendinizi tok, hatta şişkin hissedersiniz. Bu hisse bulantı veya ağrı eşlik edebilir. Birçok kadın bu semptomu göz ardı edebilir. Diyetteki değişiklikler, stres veya yaşlanmadan kaynaklandığını varsayarsınız. Ancak sürekli olarak normalden çok daha az yiyorsanız ve çok çabuk doymuş hissediyorsanız dikkat etmelisiniz. Bu semptom, kasıtsız kilo kaybıyla birleştiğinde özellikle endişe vericidir. Bu göstergelerin birleşimi, vücudun bir şeylerin yanlış olduğu konusunda iletişim kurmaya çalıştığını gösterir. Asit reflü veya mide ülseri gibi birçok başka hastalık olmasına rağmen benzer belirtiler ortaya çıkabilir. İştahtaki bu değişiklik devam ederse doktora başvurun. 4. Acil veya sık idrara çıkma. Normalden daha sık veya acil idrara çıkma isteği yumurtalık kanserinin bir belirtisi olabilir. Bunun nedeni yumurtalıklarda gelişen bir tümörün mesaneye baskı yapmasıdır, kapasitesinin azalması ve daha çabuk tokluk hissi vermesi. Gün içinde daha sık tuvalete gittiğinizi ve geceleri idrar yapmak için uyanabileceğinizi fark edebilirsiniz. Bazen acil idrara çıkma ihtiyacı duyarsınız ancak yalnızca az miktarda idrar çıkarırsınız. Sık idrara çıkmanın diğer daha tipik nedenleri idrar yolu enfeksiyonu, İYE veya aşırı aktif mesane gibi durumlarda bu semptomun vücuttaki diğer değişikliklerin ışığında değerlendirilmesi önemlidir. Kadınlar, özellikle çocukları varsa veya yaşlanıyorlarsa genellikle bu belirtiyi dikkate almazlar çünkü bu koşullar idrarda da değişikliklere neden olabilir. Ancak idrara çıkma sıklığında veya aciliyetinde ani, açıklanamayan bir artış fark ederseniz, özellikle pelvik ağrı veya şişkinlik gibi başka belirtiler de eşlik ediyorsa mutlaka doktora başvurmalısınız.
5. Açıklanamayan kilo kaybı. Özellikle 10 kilogram gibi bir miktarda hızlı bir şekilde ve görünürde bir neden olmadan kilo vermek, yumurtalık kanserinin bir uyarı işareti olabilir. Bu tür kilo kaybı genellikle iştah kaybı ve ani bir iştah kaybıyla ilişkilendirilir. Tokluk hissi, her ikisi de yumurtalık kanserinin ortak göstergeleridir. Kanser geliştikçe vücut daha fazla enerji kullanmaya başlar, bu da kilo kaybına neden olabilir, hastalıkla savaşmak için. Ayrıca kanser hücrelerinin yayılması vücudun süreçlerini değiştirebilir, yağ ve kas kütlesinde azalmaya neden olabilir. Pek çok kişi, özellikle daha önce bu konuda sorun yaşamışsa, ilk başta kilo verme konusunda endişeli olabilir. Yine de açıklanamayan kilo kaybının sağlığınız için büyük bir sorun anlamına gelebileceğini anlamak çok önemlidir. Kilo veriyorsanız ve nedenini bilmiyorsanız bir doktora görünmelisiniz. Özellikle kısa bir süre içinde vücut ağırlığınızın %5'inden fazla ise. Özellikle şişkinlik gibi diğer semptomlarla birlikte açıklanamayan kilo kaybı, pelvik ağrı veya idrara çıkma değişiklikleri yumurtalık kanserinin erken uyarı işareti olabilir ve göz ardı edilmemelidir. 6. Yorgunluk. Yorgunluk birçok hastalığın tipik bir belirtisidir. Ancak yumurtalık kanserinde bu durum bunaltıcı ve kronik olabilir. Bu tür bir yorgunluk, uzun bir günün ardından kendinizi yorgun hissetmekten daha fazlasıdır. Dinlenmekle geçmeyen şiddetli bir yorgunluktur bu. Her zamankinden daha fazla uyumanız gerekebilir ve buna rağmen yorgun uyanabilirsiniz. Merdivenlerden çıkmak veya yiyecek taşımak gibi bir zamanlar kolay olan basit eylemler artık zor görünebilir. Bu yorgunluk, vücudun kanserle savaşmak için çok fazla enerji harcaması nedeniyle oluşur ve hastalığın fiziksel ve duygusal stresiyle baş etmekten kaynaklanır. Ek olarak yumurtalık kanseri anemiye, kırmızı kan hücrelerinde azalma neden olabilir, bu da aşırı yorgunluğa katkıda bulunabilir. Yorgunluk, uyku eksikliği, stres ve hatta uykusuzluk gibi çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Tiroid sorunları gibi diğer tıbbi hastalıklar, yorgunluğunuz ciddi ise dikkat edin, kalıcıdır ve dinlenmeyle düzelmez. 7. Bel ağrısı. Sırtın alt kısmındaki ağrı, yumurtalık kanserine işaret edebilir. Bu rahatsızlıklar genellikle kalıcıdır ve yakın zamanda yaşanan bir yaralanma veya gerginlik gibi net bir açıklamaya sahip gibi görünmemektedir. Rahatsızlığa genellikle kötü huylu bir tümör neden olur. Bu durum, sırt veya pelvisteki sinirler veya diğer dokular üzerinde baskı oluşturur.
Diğer durumlarda rahatsızlık karın bölgesinde sıvı birikmesinden kaynaklanabilir. Bu da omurgaya baskı yapar. Yumurtalık kanserine bağlı sırt rahatsızlığı hafif düzeyde başlayabilir, ancak zamanla daha da kötüleşebilir ve daha kalıcı hale gelebilir. Bu, birçok insanın ara sıra yaşadığı sırt ağrısıyla aynı şey değil. Kötü duruştan veya uzun süre oturmaktan kaynaklanan kas gerginliği veya artrit gibi durumlar değildir. Ancak ağrı sürekli ve beklenmedik ise, özellikle de belirgin bir neden yoksa araştırılmaya değer. 8. Bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklikler. Kabızlık veya ishal gibi bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklikler bazen yumurtalık kanserinin belirtileri olabilirler. Bu değişiklikler pelvisteki bir tümörün bağırsaklara baskı yapması sonucu ortaya çıkar ve normal işleyişini etkiler. Normalden daha fazla veya daha az bağırsak hareketinizin olduğunu veya dışkılarınızın eskisinden daha sert veya daha yumuşak olduğunu fark edebilirsiniz. Bazı kadınlarda kabızlık ve ishal atakları dönüşümlü olarak görülür. Tuvalete gittikten sonra bile bağırsaklarınızın henüz tamamen boşalmadığı hissine kapılabilirsiniz. Her ne kadar beslenme gibi çeşitli değişkenlere bağlı olarak bağırsak alışkanlıkları değişebilse de stres veya irritable bağırsak sendromu gibi durumlar söz konusu olabilir. Ancak değişikliklerin yeni olup olmadığına dikkat etmelisiniz. Israrcıdır ve net bir nedeni yok gibi görünmektedir. Yumurtalık kanserinin erken teşhisi tedavi sonuçlarını önemli ölçüde iyileştirebilir. Bu nedenle bağırsak alışkanlıklarınızdaki değişiklikleri göz ardı etmeyin, özellikle de bunlara başka uyarı işaretleri eşlik ediyorsa. 9. Adet değişiklikleri. Adet anormallikleri yumurtalık kanserinin erken bir göstergesi olabilir, özellikle henüz menopoza girmemiş kadınlarda. Bu değişiklikler daha ağır veya daha hafif adet dönemlerini, düzensiz adet döngülerini veya adet dönemleri arasında kanamayı içerebilir. Dönemleriniz daha acı verici hale gelmiş olabilir veya tipik adet döngüsü dışında pelvik rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Hatta bazı kadınların adet döngüleri aniden kesilebilir. Beklenmedik bir şekilde meydana gelirse özellikle sorunlu olabilir. Bu değişiklikler, kanserin adet döngüsünü düzenleyen yumurtalıkları etkilemesi durumunda ortaya çıkar. Adet değişiklikleri stres gibi çeşitli durumlardan, kilo değişiklikleri ve kontraseptif kullanımı gibi nedenlerden kaynaklanabilir. Ancak kalıcı veya olağan dışı değişiklikler dikkatle tedavi edilmelidir.
10. Cinsel ilişki sırasında ağrı. Genellikle disparoni olarak bilinen cinsel ilişki sırasında ağrı, yumurtalık kanserinin bir göstergesi olabilir. Bu ağrı, cinsel aktivite sırasında pelvisin derinliklerinde hissedilebilir ve hafiften şiddetliye kadar değişebilir. Ağrı, yumurtalıklardaki tümörün pelvik organlara baskı yapması sonucu ortaya çıkar. Vajina ve mesane gibi yapıları etkileyerek cinsel ilişkiyi rahatsız edici veya ağrılı hale getirir. Bazı durumlarda kadınlar cinsel ilişkiden sonra veya pelvik muayene sırasında ağrı hissedebilirler. Bu belirti bazen göz ardı edilir veya başka bir neden olarak yanlış teşhis edilir. Vajinal kuruluk ya da enfeksiyon gibi. Ancak rahatsızlık fazla ise dikkat edilmesi önemlidir. Eğer yeni, kronik ve belirgin bir nedeni yok gibi görünüyor ise bu uyarı işaretleri değerlendirilmelidir. Birçok kadın ilişki sırasında bir miktar rahatsızlık hissetse de ağrı kalıcıysa ve ortadan kaybolmuyorsa dikkatle değerlendirilmelidir. Bu uyarı işaretlerini erken fark etmek hayat kurtarabilir. Bu nedenle onları göz ardı etmeyin. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve duyması gereken biriyle paylaşın. Erken teşhis önemlidir. Daha fazla sağlık ipucu ve hayati bilgi için bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açın, haberdar olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.